Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Şimdi bu video nasıl sprey atılır olacak, başlıktan da gördüğünüz gibi. Şimdi sprey iyi atmak için bakın dört mermi iki S direkt. Spreyi iyi atmak için direkt şu, yani silah lazeri falan hiç eklentisiz olacak. Eklentisiz olursa iyi atılıyor. Bir de en iyi silahla hangi silahlarda sprey atılabilir? Evet, bu da var. Şimdi ben ilk olarak D P ile göstermek istiyorum. Bakın, D P çok kolay. En kolay silah. Direkt üç S. Direkt. Şimdi ama zor olanı istiyorsanız en zor olan silah nerede o? Vektör. Vektörle atmak imkansız spreyi. Baksanıza çok sekiyor. Ve adamı öldürmek için dört S atmak gerekiyor vektörle. O yüzden çok çok ama çok zor vektörle sprey. Şimdi vektörde sprey atmak için bakın şarjörü anını alacaksınız vektörün.
I got supplies.
Nerede o şarjör? Ha, şu. Şarjör silah lazeri oldu mu vektör çok kolay bir şekilde sprey atılabilen bir silah oluyor. Gördüğünüz gibi dört S'yi direkt atabiliyoruz. Ve şimdi asıl silah M dört. M dörtte söylediğim gibi en iyi sprey atma yöntemi dört x eklentisizdir. Tabi üç x'le falan da atabilirsiniz iyi. Ama dört x en iyisi. Çünkü dört x biraz daha yakın ve az seken bir dürbün olduğu için çok daha iyi atabilirsiniz M dörtte spreyi. üç x ile böyle atarken dört x ile çok daha iyi atabilirsiniz. Çok daha kötü attım bu arada. Heh. Daha iyi spreyler atabilirsiniz dört x ile. üç x alışanla üç x'i seven olursa direkt atış hassasiyeti, bozdum hassasiyeti yanlışlıkla. Ateş hassasiyetini kırk dört yapabilir. dört x'te de aynı şekilde kırk dört. En iyi hassasiyet. Gördüğünüz gibi üç S gidiyor. Yani hadi bakın. Onu bunu geçtim. Dediniz ki Groza ile nasıl sprey atabilirim? Groza ve A U G'la. Groza üç x'te işe yaramaz. dört x'te oyunun verdiği direkt başlangıç hassasiyetleri çok iyi olur. Ben şu an Groza'da onları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok iyi spreyler gidiyor. Yani en iyisi o. Ve tabii ki de A U G yani. A U G en iyisi üç x'tir. üç x ve açılı el tutamağı ve susturucusuz en iyi A U G'dur. Gördüğünüz gibi en iyi spreyler bu şekilde gidiyor. Şimdi başka bir şey de var.
Şimdi istediğiniz silah çıkamayabiliyor. Ve Livik oynayanlar için söylüyorum. Livik'te en ama en çok vektör çıkıyor. Evet yani. Az önce onu söyledim. Bir de şu yeni gelen silah birazcık kötü. Bakın. Birazcık fazla kötü yeni gelen silah. Bakın onun içinde şuradan atış hassasiyetini aza alırsanız ve yeni gelen silahta da az hassasiyeti oluyor. Bakın mesela yanlış dur. Ben jiroskop sprey attığım için jiroskop şeyi yapmam gerek şu an. Birazcık yükselteceğim. Bakın. Tabii yeni bir silah olduğu için tam çözemedim şeyini. Yani birazcık sıkıntılı bir silah. Şöyle tam ortasına alırsanız. Evet, birazcık iyi olabiliyor. Diğer silahlar yani bilmiyorum.
I got supplies.
A K yani en iyi üç x ve dört x'tir. Ve tabii ki de A K nerede o şey? A K susturucuyla iyi. Tabii ben o kadar iyi spreyler atamıyorum A K ile. Ama en iyi susturucuyla iyi. Onu biliyorum. Şu şekil. Bakın. Şurasına şöyle getirdiğinizde dört body atabilirsiniz.
Mesela ayakta mı sprey daha az seker yoksa eğilerek mi? Bunu da söyleyeyim. Bakın bir deneyelim şöyle. Ayakta iyi, iyi bir sprey attım. Yani ayakta daha iyi spreyler gelir. En zor silah ama en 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 zor silah maalesef M yedi yüz altmış iki. Birazcık oynanamayan bir silah böyle. Ama tam altına denk getirirseniz şuraya iyi spreyler atabiliyoruz. Tam şöyle şöyle daha iyi spreyler atabiliriz. Şimdi diğer bir şey Ice. Evet. üç x de iyi. Ama oynanmayan bir silah. Mesela Ice'la üç S atmak çok zor. Bakın yanımdaki şey bile zor zor atıyorum. Çünkü Ice'ın şeyi şöyle. Bakın M dörtte göstereyim. İlk şuraya vuruyor, sonra şuraya vuruyor. Tekrar. Şu şekilde. Bu şekilde olduğu için üç S atılması çok zor bir silah. Yani zor. Spreyde hatta neredeyse hiç kullanılmayan bir silah bu. Ice. Çünkü çok sekiyor. Ve sağa sola dağılıyor mermiler. Mesela şuraya sıksanız, evet gördüğünüz gibi sağa sola dağılarak gidiyor. Şimdi onun dışında Ice yakından iyi bir silah. Yani Ice'da sprey atmayı denemeyin. Scar çok değişik ama iyi bir silah spreyde.
İlk başlarda oynayamazsınız ama sonradan çok iyi olduğunu anlayabildiğiniz bir silah. Yani iyi bir silah. Gördüğünüz gibi spreyler iyi gidiyor. Ama en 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 iyi sprey atılan silah M dört. Deyip neden ben sprey atamadım şu an? Hı, attım. Ama kolaya kaçarsak M dörtten de daha iyi bir silah var. O da D P tabii ki de. D P çok iyi. Ama çok da bot silahı gibi bir şey yani. D P. Victor'lar vallahi işini biliyor. Baksanıza. Bak M dört de altı X de çok iyi. Ama altı X'te jiroskop şeyi atamazsın. O yüzden sıkıntılı bir dürbün altı X. altı X'le şunu şu şekilde atabilirsiniz. Bakın altı H S gitti direkt yani. D P en kolay silah. Baksanıza şuna. Yani benim için en iyi silah D P spray'de. Ama diyelim ki nasıl yani diyebilirsiniz. Çünkü bakın şunu da söylemek istiyorum. O YouTube'da gördükleriniz var ya, YouTube Shorts'ta. Şöyle eklenti, sprey, hassasiyet falan. Onlar şu şekilde yapılıyor. Eklentileri çıkar full. Sonra şunun üstüne doğru şu şekilde. Bakın. Buradan geldin mesela şu şekilde.
Geliyorsun, tamam mı? Geldin, çıktın. Bam. Direkt bu şekil yapılıyor. Ama bazıları onu şu şekil yapıyor. Hmm. Bulabilirsem tabii ki de. Hı. Şu eklentileri takıyor, bir de şarjör takıyor. Sonra geliyor burada. Direkt spreyini atıyor tertemiz. Çok iyi spreyler atılabilir böyle. Ama benim tavsiyem eklenti sprey. Bakın şu ya. Direkt gidiyor. Buna benzer videolar için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videolar izlenmese de işinize yarayacağı için atıyorum.